Dur, giremezsin.
Mösyö Pierre'le görüşeceğim.
Kapıda bekle.
Girerken üstümü aradılar. Nasıl bir çılgın sizi kendi evinizde öldürmeye kalkışabilir?
Daima sonunu düşünmeden davrananlar oluyor. Basit bir önlem. Sizi sabah sabah buraya getiren şey ne?
Dün gece yaşadığınız menfur hadiseyi duydum. Geçmiş olsun demek için geldim. Sizin adınıza düşünüyorum da bir Fransız delegesinin kendi makamında başına böyle bir şey gelmesi diplomatik olarak bir felaket. Umarım Lübnan'daki yüksek Fransız komiserinin bu durumdan haberi olmaz.
Belki de siz bu iğrenç saldırıyı kim yaptı biliyorsunuzdur.
Sizi o kadar iyi anlıyorum ki. İnsanın canıyla, hatta bazen candan daha yakınıyla tehdit edilmesi uykularını kaçırıyor. Değil mi? Ben kendi canımdan çok sevdiklerime zarar verilmesinden öfkelenirim. Mösyö. Efnan'dan uzak durun. Bu şehir size dün gece gösterdi ki sizin için yeterince güvenli değil.
Siz beni tehdit ediyorsunuz.
Açıkça mesaj veriyorum. Can damarına basılmış bir Türk'ün öfkesini görmek istemezsiniz. Yeterince anladığınızı düşünüyorum.
Çok ağır ödeteceğim bunun bedelini. Can evinden vurmak, yakınına girmek ne demek göreceksin. Bu şehrin altının üstüne getireceğim.